Sabır nedir? Dayanmak, direnmek, devam etmek. İşte bu. Dayanacaksın, direneceksin, devam edeceksin. Vazgeçmeyeceksin, pes etmeyeceksin. En olumsuz olduğunu sandığın durumlarda bile Allah Teala çıkış yolu gösterecek. Ayetlerle sabit. Sabredip muttaki olanlara, sabredip muttaki olanlara mutlaka çıkış yolu vardır diyor. Sabır ve takva ikisi olacak. Takvayı Kur'an çok işliyor. Baştan sona kadar Kur'an zaten bir takva kitabıdır. Bizi muttakileştirmek için vardır zaten. Amaç o. Ama sabır da olmazsa olmazdır. Sabır yoksa biteriz arkadaşlar. Sabır olmasaydı Hudeybiye'de ne olurdu biliyor musunuz? Herkes dağılırdı. Hatta Allah muhafaza belki dinden çıkmalar bile olabilirdi. Kalp dönmeye başlayacak çünkü. Mekke'nin kapısına kadar geliyorsun. Hazreti Osman hariç bir tek o umre yapacaktı. O da yapmadı. Dedi ki Peygamber Efendimiz ve arkadaşları gelmezse ben de yapmıyorum, ona müsaade ettiler. Dört gün gecikti. Efendimiz biat aldı, Rıdvan biatı altında, ağacın da altında. Eğer ona bir şey yaptılarsa biz geri dönmeyeceğiz, Mekke'ye yürüyeceğiz. Silahları yok ama gideceğiz dedi. Ve biat etti hepsi. Kardeşler, her şey bizim aleyhimizdeymiş gibi, aleyhimizdeymiş gibi gözükebilir. Ona bakma sen. Allah var mı? Var. İman var mı? Var. İmkan var. E hocam nasıl var? Her şey bitti. Sana öyle geliyor. Sen filmin tabiri caizse sonunu görmüyorsun. Sonunda Mekke'ye bir taş atmadan, mızrak atmadan, ok atmadan gittiler, girdiler. Tabiri caizse altın tepsi içinde Mekke onlara sunuldu. Yani olumsuz gözüken şeyden çok büyük olumlu şey çıktı. Gelelim Ahzab'a. İnsanlar karnına taş bağladılar. Ama Ahzab Savaşı'nda büyük kayalıkta üç tane kıvılcım oldu. Üç tane çok önemli yerin kazanılacağı ve fethedileceği müjdesi geldi. Orada münafıklar dediler ki baksana Muhammed gene haşa ileri geri söz söylüyor. Üç tane kıvılcımdan üç tane büyük yer alınacak. Biz burada müşrikleri yenemiyoruz, soğuktan donuyoruz, karnımız aç, geride gidemiyoruz. Sıkışmışız, belki yok olacağız. Bu adam haşa, estağfurullah. Öyle dediler ama. Ne diyor dediler. Ama arkasından nasıl Mekke'nin fethi oldu? Çok büyük önemli yerlerin fethi gerçekleşti kardeşler. Tarihten biliyorsunuz. Yani sabredeceksin, dayanacaksın, direneceksin, devam edeceksin. Olumsuz gibi gözükebilir. Orada Allah senin kalp atışlarına bakıyor. Aklından ne geçirdiğine bakıyor. İyimser misin, kötümser misin? Biraz daha ötesi, razı mısın, rahatsız mısın? Allah bu iki cümleye çok dikkat ediyor. Razı mısın, rahatsız mısın? Rahatsız olanlar buraya, razı olanlar buraya. Rahatsız olmayacağız inşallah. Şu halde sen sabret, fasbiru. Hiç şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Vaat gelecek. Gelecek yani. Dünyada küçük vaat de var. Gerçek vaat ahirette. Gelecek, geliyor. Çok olumsuz gözüken yerlerden çok olumlu şeyler çıkabilir. Allah'tan razı olacağız. Bitti. Sonra sonunda ya onlara vaat ettiğimiz azabın bir kısmını sana gösteririz, merak etme. Hani bazıları onlar yok olsun, kahrolsun, başlarını vuralım, perişan olsun diyorlar ya, o da olur, merak etme. Allah katında onun çok önemi yok. Zaten kıyamet var.
Ahiret var, cehennem azabı var. Sonsuza kadar kalacaklar zaten. Küçük dünyadaki azap küçük bir şey. Esas büyük bela onları bekliyor tabiri caizse. Ama Tövbe suresine geçtiği gibi müminlerin Allah yüreğinin sakinleşmesi için bazen müminlerin eliyle kafirlere Allah zillet tattırır. Onun da zamanı vardır, tamam. Ama onu gözümüzde de büyütmeyeceğiz. Biz Allah'la durumumuz nasıl ona bakalım. Her daim razı olalım. Hocam bugün savaş yok, şu yok, bu yok. Kardeşler, fakirlik çekebilirsin, hastalık çekebilirsin. Musibetler üst üste yağar. Zillet gelir, tenzil rütbe olur. Yukarıdan aşağı düşersin. Al sana Tirmizi hadisi. Ahmet bin Hanbel'de de geçiyor. Ashab-ı kiramdan birisi dedi ki, ey Allah'ın Resulü, size benzemek istiyorum. Efendimiz dedi ki, sen söylediğin sözün parantez ağırlığının farkında mısın? Kim bana benzerse ona dağdan taşların yuvarlandığı gibi fakirlik gelir, zorluk gelir dedi ya. Bana benzeyenlere gelir. E bu da böyle. E niye geliyor? Bütün belalar, sıkıntılar, acılar, ızdıraplar, hastalıklar peygamberlere gelmiş. Sonra ona en yakın olanlar. Niçin? İnsanın imtihanı imanı kadardır. İddiası kadardır. İddianız büyükse imanınız büyük demektir. İmanınız büyükse imtihanınız büyük demektir. İmtihan büyük olunca e, deneme de büyük olacak. Bela, musibet, acı, çile, zorluk, yokluk hepsi büyük olacak. Hiç kimse kalkıp diyebilir mi? Ya Rabbi sen peygamberlerini çok seviyorsun. Bütün insanların en üstünü onlar. Niye bu kadar zorluk, yokluk, bela, musibet, acı, ızdırap hep bunlara gelmiş? Diyebilir miyiz? Haşa diyemeyiz. Yanlış olur. Yanlış yerden bakarız. O yüzden bakışı düzelteceğiz. Allah Teala'nın bir sevdiği kuluna, ki hadiste öyle söylüyor. Allah bir kulunu sevdiği zaman Müslim'de ve diğer kaynaklarda var. Bela ve musibet yağdır diyor. Müstakil hadis. Sevene niye yağdırıyor? Sevenle yağdığı zaman sabredecek ya, ahirette alacak inşallah. Allah bir kulunun ahirette çok alacaklı olmasını isterse dünyada ona çok sıkıntı verir. Sabrını da verir. Sabır arttıkça alacağı artıyor. Yani bir adama sabır verilmişse imanla beraber alacağı artacak demektir. Ecri artacak demektir. Ecir ücret karşılık demektir. Yani cennette çok şey alacak. Yine Kütüb-i Sitte'de bir hadis var. İnsanlar Allah için çektiği acılardan dolayı aldıkları ecirleri, ücretleri, sevapları görselerdi, dünyadaki ah makasla elimiz, ayağımız, ağzımız, yüzümüz kesilseydi de biz onlara katlansaydık da çok daha fazla ecir alsaydık diye pişman olacaklar, dövünecekler diyor. Hadiste geçiyor Kütüb-i Sitte'de. Yani bir de işin o tarafı var. Evet, Allah'tan bela musibet istemeyeceğiz. Ama geldiği zaman da şikayet etmeyeceğiz, sızlanmayacağız. Ne yapacağız? Sabredeceğiz. Bak sabret diyor.